Merhaba sevgili izleyiciler. Şu an Ocak ayındayız. Kışın soğuk günleri devam ederken aslında bu dönem sebze yatakları kurmak ve bahçe düzenlemeleri yapmak için harika bir zaman. Bu aylarda doğa biraz dinleniyor gibi görünüyor ama bizler için bahçemizi şekillendirme ve geleceğe hazırlama dönemi başladı. Eğer daha önce sebze yataklarını oluşturma hakkında paylaştığımız videomuzu izlemediyseniz mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. O videoda bahçenizdeki sebze yataklarını nasıl verimli hale getirebileceğinizle ilgili pek çok ipucu bulabilirsiniz. Şimdi bu sene sıfırdan sebze yataklarını yapmaya devam ediyorum. Eşimle birlikte kendimiz yaptığımız yataklar her biri iki metre bir metre boyutlarında. on adet yatak için tahtaları toplamda iki bin beş yüz lira aldık. Her tahtayı internetten kolayca bulabileceğiniz özel bir ahşap boyasıyla boyadım ve bir kutu boya ile tüm işlemi tamamladım. Şimdi biraz malç naylonundan bahsetmek istiyorum. Beni takip edenler bilir. Toplamda beş hektarlık bir alanım var. Bu alanda karşılaştığım en büyük sorun yabani otlar. Bu nedenle sebze yatakları arasındaki yolları malç naylonu ile kapatmaya karar verdim. Bu naylon hem suyu hem de havayı geçiriyor. Bu da kışın temiz kalmasını sağlarken yaz aylarında otların büyümesini engelleyecek. Tüm bu teorik avantajları göz önünde bulundurarak bu uygulamanın nasıl sonuç vereceğini görmek için sabırsızlanıyorum. Bu benim küçük denemem olacak.
Eskiden bu alanda tuğladan yapılmış sebze yataklarım vardı ve burada çilek yetiştiriyordum. Bu yıl çilekleri yeniden ekeceğim ve eski yatakları ahşap olanlarla değiştireceğim. Ayrıca sebze yataklarının yanlarına frenk üzümü bitkileri diktim. Bu bitkiler yaklaşık bir iki metreye kadar büyüyüp çok lezzetli meyveler veriyor.
Diğer tarafta ise ahududu yetiştiriyorum. Biz deneyimli arıcılardanız ancak bahçe oluşturma konusunda biraz yeniyiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.